Narin'in cenazesi şu anda gasilhaneden çıktı. Tabutunun üzerinde beyaz bir gelinlik, beyaz bir duvak var. Yakınlarının, buraya gelen köylülerin omuzlarında cenaze ilerliyor.
Ses 1 2, ses deneme. Kıymetli cemaatimiz, lütfen saf tutalım.
Aşağıya indiler.
Evet. Dönüyoruz. Şurayı boşaltalım lütfen. El Fatiha. Çok kıymetli cemaatimiz, bugün burada cennete uçan narinimizi son yolculuğuna uğurlamak üzere buradayız. Aslında sözün bittiği yerdeyiz. İnsanlığımızdan utandığımız, vicdanımızdan utandığımız bir andayız, bir gündeyiz. Bugün burada musallada yatan aslında bizim vicdanımızdır, insanlığımızdır. Cenab-ı Hak bizleri vicdan sahibi insanlardan eylesin. Ahlaklı insanlardan eylesin. İnşallah toplum olarak insanlığımızı yeniden gözden geçirir, yeniden hatırlarız. Ve Kur'an'ın, sünnetin bize öğrettiği bir çerçevede ahlaklı bir toplum, ahlaklı bir nesil olma yolunda ilerleriz. Narinimiz cennettedir. Masum bir yavrumuz, masum bir yavrumuz katledildi. Emin olun cennette. Peki elbette ki bunun hesabını yapanlar mutlaka hesap sorulacaktır. Dünyaya ait olan şey budur. Ama benim korkum değerli cemaatimiz, bu yavrumuzun cenazesini kılıyoruz. Allah'a nasıl hesap vereceğiz? Vicdanımız, insanlığımız, bunu yeniden bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Cenab-ı Hak tekrar rahmetiyle muamele eylesin yavrumuza. Şimdi inşallah cenaze namazını kılacağız. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. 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 Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kâffe ehli imanın ve ehli İslam'ın ruhları için, bir cümle geçmişlerimizin ruhu için, Narin kızımızın aziz ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Makamı cennet olsun. Allah rahmet eylesin.
Bir dakika, bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim ala milleti Resulallah. Bismillahirrahmanirrahim ala milleti Resulallah. Sayın Valim. Dönüyoruz. Biraz yol verin. Bismillah, yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim ala milleti Resulallah. Bismillahirrahmanirrahim ala milleti, yavaş yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim ala milleti Resulallah.
Kaldırmayın, fazla kaldırmayın.
Bismillahirrahmanirrahim ala milleti Resulallah. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Tamam.
Gel. Bizim fort nerede? Şu kimin araç? Gel şuradan gidelim ya.
Fiora, bekle öyle kal.